Çok ciddi bir alkol e, getirimine, yani alkol getiriyorlar Anadolu'ya ve e, Anadolu'da bir alkol bağımlılığı süreci başlıyor İstanbul'da, Anadolu'da ve bu alkol bağımlılığına dönük olarak ciddi bir şeyler yapılması arzu ediliyor ve Mazhar Bey, e, ordinarius profesör, kendisi e, belki birçoğunuzun da bildiği gibi Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıklarının da e, isminin verildiği, o mekana isminin verildiği kişi e, Yeşilay'ımızı kurmak istiyor. E, tabii ilk baştaki ismi Hilali Ahtar. E, Hilal, bildiğimiz Hilal, Ahtar Yeşil. Daha sonra e, bin dokuz yüz otuzlarda ismi Yeşilay olarak e, bugünkü halini alıyor. E, o dönemde gerçekten çok donanımlı insanlar tarafından Yeşilay'ımız kuruluyor. Bu nedenle çok büyük bir özgüvene sahip, yüz yılı aşmış bir kurum. E, bu niyetle, niyeti de şudur: sadece insanlığın huzur ve mutluluğudur. Başka hiçbir gayesi olmayan insanların bir araya geldiği ve çalışmalar yürüttüğü bir kurum. Başka hiçbir gayemiz de yok. Bizlerin de aynı şekilde yüz dört yıl önce nasıl kurulmuşsa şu anda da aynı niyetle, aynı gayeyle çalışmalarımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Ee, öncelikle e, alkolle başlayan bu süreç tabii ilerleyen zamanlarda e, tütüne evriliyor. Tütün bağımlılığı artık biliniyor, araştırılıyor. Daha sonra tütünü gündemine alıyor Yeşilay. Ee, daha sonra madde bağımlılığını, tüm uyuşturucu, sentetik uyuşturucular ve geleneksel uyuşturucu türlerini bağımlılık e, türü olarak kabul ediyor ve onun üzerine çalışıyor. Ve daha sonra kumar bağımlılığı, bugün dijital kumar, kumar ve en son olarak da teknoloji ve internet bağımlılığını bir e, ne diyelim tırnak içinde savaş alanı olarak görüyor, e, bir işgal olarak görüyor ve bunlarla mücadeleyi devam ettiriyor. İçinde bulunduğumuz kurumda da çok kıymetli psikologlarımız var, sosyal hizmet uzmanımız var, iletişim uzmanımız var. Tamamen profesyonel ve ücretsiz bir şekilde hizmet veriyorlar, gönüllü bir şekilde. E, gizlilik çerçevesinde gelen e, danışanlarımızın hiçbir bilgisi, hiçbir yerde kayıtı tutulmuyor. Onların güveni sağlanmaya çalışılıyor. E, çayımız var, sohbetimiz var, güler yüzümüz var. E, o noktada e, hizmetler veriyoruz. E, bizler Yeşilay Şubesi olarak yine e, ilimizde birçok faaliyet yürütüyoruz. Geçtiğimiz günlerde e, bisiklet turlarımızı yaptık. E, sağlıklı yaşam yürüyüşlerimizi yaptık. E, birçok kurumla paydaşlıklar kurduk. E, gidip e, bağımlılıklarla alakalı bilgilendirmelerde bulunduk. E, bu süreci e, yine sizlerin de desteğiyle devam ettirmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
E, yine yani e, özellikle belki şey gündemimizde e, bu Semih Çelik ismindeki on dokuz yaşındaki gencin yaptığı bir maalesef e, artık tanımlayamayacağımız bir e, sürecin içerisindeyiz. Gençlerimiz gerçekten e, bağımlılık konusunda e, salgın halinde. E, ilimizle ilgili şöyle birkaç bilgi verebilirim. iki bin yirmi iki narkotik raporuna göre madde bağımlılığı konusunda ilimiz nispeten düşük riskli illerden bir tanesi. altmış ikinci sırada yer alıyoruz. Ama Türkiye ortalamasının üzerinde olduğumuz iki tane bağımlılık türü var. Bunun bir tanesi tütün, bir tanesi de alkol. E, maalesef tütün ve alkolün şöyle bir e, Hani ne olacak canım tütün deyip geçmeyeceğimiz bir süreç. Ee, yine Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Yeşilay'ımızın çalışmalarına göre bir madde bağımlısına soruyorlar. Bu madde bağımlılığı sürecini nasıl senin için meydana geldi, nasıl ortaya çıktı? Diyor ki ben öncelikle tütünle başladım diyor. yüzde doksan yedi oranında e, biz ona çapraz bağımlılık diyoruz. Yani onunla başlıyor, bir başka bağımlılığa evriliyor bu süreç. Dolayısıyla hani tütün bağımlılığı, alkol bağımlılığı Bolu'muz için Türkiye ortalamasının üzerinde olmamız gerekçesiyle yarınlarda tehlike arz edebilecek bir süreç. Dolayısıyla burada toplumsal bir seferberlik de ilan etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ee, bir de alkol konusunda şunu da eklememiz lazım. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre e, cinayetlerin yüzde seksen beşi, özür dileyerek söyleyeceğim, tecavüzlerin yüzde ellisi, aile içi şiddetin yüzde yetmişi, trafik kazalarının yüzde yetmişi ya alkol etkisiyle ya da direktmen alkol nedeniyle ortaya çıkıyor. Dolayısıyla alkol da ayrı bir tırnak açmamız gerekiyor. Ayrı bir parantez açmamız gerekiyor alkol için. Hatta Mazhar Bey, kurucumuz, ordinarius profesör, tüm bağımlılıklar bir tarafa diyor, alkol başka bir tarafa diyor. Çünkü kişi madde bağımlısı olabiliyor, maddeyi tüketiyor, daha çok kendisine zarar veriyor. Ama alkol de kişinin içerisinden bir canavarı üretiyor. Yani kişinin insani yönünü bir tarafa bırakıyor alkol içtikten sonra, daha hayvani yönü ön plana çıkart-, çıkartıyor. Bu hem kendisine hem de toplumsal olarak herkese yönelebiliyor. Dört arkadaş çok dostane olarak o ortama oturuyorlar ama kalkarken maalesef birbirlerine bıçak, e, yani bıçaklayarak kalkabiliyorlar. Bunun çok çok örneği var. İlimizdeki trafik kazalarının özellikle son dönemde alkolle ilişkilendiğini de görüyoruz. Elimde bununla ilgili bir bulgu yok ama sezgisel olarak aldığım haberlerden duyuyorum. Alkollü kaza, alkollü kaza, alkollü kaza, e, bu bana kaygı veriyor. Dolayısıyla biz bunu her gittiğimiz yerde anlatmaya, bunun seferberliğini yapmaya çalışıyoruz. Bir de sizi burada görmüşken şunun e, ben önerisini e, vermek istiyorum. Daha doğrusu dikkatleri çekmek istiyorum. Yine bağımlılıklarda çok dikkat etmemiz gereken bir şey, iyi olanı görünür kıl, kötü olanı görünmez kıl. Bu alışkanlıkların temel prensibi. Şimdi e, giriyoruz marketlere. Marketlerde hemen kasaların arka tarafında tütün ürünleri var. Yani kişi bırakmak istiyor belki ama o işaret olarak yani al beni, al beni. Ya da alkoller var. Gelişmiş ülkelerde artık bunun ne kadar zararlı olduğu bilindiği için daha çok kişi içmek isteyebilir, özgürdür. Ama ne yapılıyor? Görünmez yerlere koyuluyor. Yani kasanın altına koyuluyor. Daha farklı yerlere koyuluyor. Ama nedense e, Türkiye'de bu yöntem çok fazla denenmiyor. Ben böyle bir yöntemin e, en azından e, bir başlangıç olarak alınması gerektiğini düşünüyorum. Hem Bolu için hem de Türkiye için. Bu vesileyle de bunu da dile getirmiş olayım.
Mert Bey.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Yani değerli başkanım, öncelikle ben sigarayı bırakmaya çalışan biri olarak burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, aramızda sigarayı bırakabilen üyelerimiz var. Ee, ama bunun çabasında da e, olan üyelerimiz var.
<laughs> Çok, çok mutlu olduk. Çok.
E, dediğiniz gibi Bolu, evet, uyuşturucu konusunda e, Türkiye'nin bir hayli gerisinde. O, o, bu durum çok sevindirici çünkü baktığımızda günümüzde gerçekten uyuşturucu şu anda Türk gençliğinin başına bela olmuş durumda.
Evet.
E, özellikle büyük şehirlerde, okul önlerinde hatta şey yapmışlar, bu çocuklara yönelik e, kahramanlar tarzında, Süpermen tarzında küçük küçük uyuşturucular bile yapmışlar. Artık o, o seviyeye kadar geldik. Ama dediğiniz gibi alkol ve tütün kullanımında e, Türkiye ortalamasının üstünde olduğumuzu şimdi sizden öğrendim. E, bununla gerçekten topyekun mücadele etmemiz gerekir. E, çünkü niye? Ge- geleceğimizi etkiliyor ve dediğiniz gibi tütüne başlayan bir genç e, çaprazlama yaparak uyuşturucuya da geçebiliyor.
Kesinlikle.
E, bunun önüne geçmemiz lazım. Evet, e, uyuşturucu Türkiye'nin altında diye de çok reha- rehavete kapılmamamız lazım.
Kapılmamamız lazım.
E, bununla biz e, Bolu Gazeteciler Cemiyeti olarak elimizden gelen desteği e, yay, o, basın organlarımızla her zaman yanınızda olduğumuzu, olduğum, olduğumuzu bilin. E, mücadelede bence artık böyle somut adımlar atılması gerekiyor. E, ortak projeler geliştirebiliriz. Yani biz neler yapabiliriz? Üniversiteyle gene keza İletişim Fakültesi zaten dış paydaşız. Onlarla e, onları da katabiliriz işin içine. E, çünkü dediğimiz gibi yani evet altındayız belki uyuşturucuda ama <laughs> Türkiye ortalamasına gelmemiz ve geçmemiz de olası olası an meselesi şeyler.
An meselesi.
E, al- alkol ve tütün de <laughs> evet <clears throat> Türkiye'nin ortasında, ortalamasında olduğumuzu ben zaten hissediyordum. Ama şimdi sizin ağzınızdan duymak e, a, a, tabii e, şey Yeşilay Başkanı'nın ağzından duymak e, daha
Evet.
Kendi,
somutluyor. Evet,
Evet.
kendi ben gördüm.
kendi kendi kendi.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Şöyle başkanım, yani
Tütün, evet tütünü bırakmamız lazım. E, sigarayı bırakmamız lazım. O, o, o anlamda da biz gerçekten e, bir protokol yapalım. Bırakmak isteyen üyelerimiz de mesela e,
biz çok memnun oluruz.